Türkiye'nin en büyük, Avrupa'nın üçüncü ve dünyanın da dördüncü büyük hayvanat bahçesi olan Gaziantep Doğal Yaşam Parkı'nı gezen yetim çocuklar keyifli bir gün geçirdi. Gaziantep'te ikamet eden ve Yetimler Vakfı Gaziantep Temsilciliği'nin hayırseverlerin desteğiyle her ay düzenli olarak yardım ettiği iki yüz yetim çocuk anneleriyle birlikte Gaziantep Doğal Yaşam Parkı'nı gezdi. Aralarında ilk defa Doğal Yaşam Parkı'na giden çocukların da bulunduğu iki yüz yetim çocuk gezi esnasında gönüllerince eğlendi ve bol bol hatıra fotoğrafı çektirdi. Çocuklar için hem öğretici hem de keyifli geçen program hep birlikte yenen öğle yemeğiyle tamamlandı. Gün sonunda mutlulukları yüzlerinden okunan yetim çocuklar ve anneleri Yetimler Vakfı yetkililerine teşekkür etti.
Allah'ın bir emaneti olduğuna inandığımız cennet vesilesi olan yetimlerin maddi ve manevi ihtiyaçlarını gidermek bizim inancımızda ve medeniyet anlayışımızda çok önemli bir yer tutmaktadır. Bu anlayış ve inançla Yetimler Vakfı Gaziantep temsilciliği olarak beş yıldır Gaziantep ve ilçelerinde tespit ettiğimiz veya bize başvuran yetim, öksüz ve kimsesiz çocuklarımıza maddi ve manevi anlamda destek olmaya çalışıyoruz. beş yıldır düzenli olarak yetim ve öksüzlerimize aylık düzenli olarak burs vermekle birlikte giyim, ayakkabı, gıda ve kırtasiye gibi birçok alanda da bu kardeşlerimize yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Yetimler Vakfı abilerime çok teşekkür ediyorum. Allah onlardan bin türlü razı olsun. Bizi bugün hayvan bahçesine getirdiler. Bizi eğlendirdiler. Güzel program oldu. Onlardan çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel geçti. Yetimler Vakfı'ndan Allah razı olsun.